Brain Test 2 başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, Seray Spor'da oynadık. Kubilay Firar'da oynadık. Dedektif Behzat oynadık. Bizim aileyi oynadık. Korkusuz Metin oynadık. Sıra kimde?
Behzat ve Metin de.
Birinci kısımda Çılgın Sedat hapishaneden kaçtı. Bunu hatırlıyorsan görmüştük.
Evet.
Behzat bölümünde. Ve kötü plan üzerine çalışıyor. Behzat ve Metin ile gizli planlar ortaya çıkartıyor. Artık bir ekip oldular.
Evet, artık Behzat ve Metin bir ekip.
Arka sokaklara dönüyor burası birazcık.
Aferin. Aferin.
Arka sokaklara dönüyor.
Çok çok güzel.
<laughs>
Behzat tatilin tadını çıkartıyor ama garip olan bir şeyler var.
Burada garip olan bir şey yengeç diyebilirim ama tatilde yengeç olur az. Ayağını mı ıstıracak?
Hayır ya, neresi?
Istır. Behzat'ın ayağını ıstır.
Neresi garip bunda?
<laughs> Bilmiyorum.
Bildiğin yengeççik güzelce geziyor. Ağaç niye orada?
Buradan bir şey çıkıp gelecek. Yılan var bunun içinde.
Hayır.
Bir şey çıksın, bu ıstırsın.
Yengeç girsin oraya.
Yengeç ıstır. Aa, girdi. <laughs> Girdi buraya.
Yengeci içine attık. Aa, Sedat çıktı içeriden.
Sedat'ın adamı bu. Sedat değil. Bu Sedat mıydı? Emin değilim canlar. Sedat'ın adamı bence.
Sedat değil miydi yaralı?
Behzat abi kusura bakma, ben sadece paparaziyim. İşimiz bu diyor. Ama bu şüpheli bir adam.
Şüpheli adam. Burası kesik mesik.
Bence Sedat'ın adamı bu. Behzat'ın bu adamı yakalamasına yardım et. Bak bu şüpheliydi. Nasıl yakalayacak?
Evet. Var bunda bir şey.
Ha, gidiyor böyle. Gel dostum, gel gel.
Aa, patladı. Mayın tarlası burası.
Mayın koymuş. Nasıl gideceğiz? Bunlara mı saklanacak? Şunun arkasına.
Hayır dostum bir dur. Sen bastın her yere gidiyor.
Bir daha patladı. Bunun altında bir şey var.
Ah, dedektör var.
Bir dakika, dedektör.
Bak mayın var hep buralarda.
Bir dakika, şurası boş. Burada da var. Her yerde mayın var.
Oradan giderse bak, oradan giderse aşağıdan git. Evet bak bu yolda yok.
Altta mayın yok. Behzat gel dostum, gel, yakalayacağız onu.
Hayır dur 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 dur.
Gel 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 gel.
Çok yukarıdasın. Biraz daha aşağı mı gitseydin ki?
Haş böyle gidiyor bence. Yakaladı. Yakala onu.
Evet dostum, tamamdır bu iş.
Canlar baksana her yere mayın koymuş.
Beni böyle küçük tuzaklarla durdurabileceğini mi düşünüyorsun?
Hadi şimdi seni güzelce bir sorgulayalım bakalım diyor.
Artık yakaladık, sorgu zamanı.
Bunu şeylere asacağım bence. Sarmaşıklar asamıyorum ama. Taş yok mu taş? Ayağını mı gıdıklayacağız yine de çıkaramıyorum.
Taş var da taş da işe yaramıyor.
Bak şurada taş.
Onu mu asacağız yukarıya?
Yılan var. Yılandan korkutacağım bunu. Istır dostum.
Hayır ya.
Yukarı bu şekilde asacakmışız ve diğer yılandan korktuğu için bize doğru cevapları verecek.
Aa! Sedat beni seni yok etmem için gönderdi. Hapisten kaçtı ve şimdi yeni bir şeytani plan üzerinde çalışıyor.
Bu sefer de korkmuş haydut oldu.
Evet.
Bu Sedat'ın yazlık villası. Behzat'ın buraya inmesi gerekecek. Atla Behzat. Atla suya.
Hayır.
Ne oldu? Suya mı gömüldü? Olmadı.
Suya gitti. Çatıya atlasın.
Tam çatıya atlasın bence de. Atla Behzat.
Hayır.
Dostum sen inesin yok bence. Sen uçarak başka yere gidiyorsun. Paris'e mi gidiyorsun? Nereye gidiyorsun buradan böyle? Nereye atlayacaksın? Atla. Paraşüt var mı?
Aa, paraşütü varmış.
Paraşütü varmış. Aklıma geldi ama kendi açar diye beklemiştim canlar. Sedat'ın yazlık villasına indik şu anda. Haha, bunu Fortnite'tan öğrendim diyor Behzat. Bu şey gibi, PUBG gibi falan bir oyun yani.
Hadi Behzat, şu korumalardan kurtulalım.
Nasıl kurtulacağız? Kafasına uç Behzat.
Bence de kafasına.
A tuğla, kafasına tuğla düşüreceğiz.
Aa, tuğla atacağız.
Bak çok yukarıdan geliyor bir tuğla.
Hop. Hayır.
Kafasını tutturamadım. Geliyor bir tuğla.
Biraz daha şöyle ortala.
Hop.
Hayır ya, çok yukarıda atma.
Yakından atacağım bence.
Evet.
<laughs> O kadar yukarıya gerek yokmuş canlar.
Çok yukarıdan atınca olmuyor. Aa, yenisi geldi.
Tamam.
Kafasında kask var. Buna bir şey olmaz ki.
Kask çıkıyor mu? Kaskı çıkarabiliyormuşuz ama canlar. Bir tuğla daha mı alacağım? Aynen. Dostum.
Attık. Bunlar da ikiz herhalde. Birbirinin aynısı bunlar.
Bence de aynısı ama Behzat işleri bile hiç yorulmuyor. Gözlükle duruyor orada.
Sedat bu kez yine neyin peşinde öğrenelim bakalım.
Behzat diyor canlar.
Evet.
Behzat'ın bu çatılardan geçmesi gerek. Ama nasıl geçecek? Atla dostum.
Atla.
Bir dakika, şunun kafasına tuğla bırakacağım yine.
<laughs>
Aynen. Atla Behzat, gel.
Behzat niye atlamıyorsun ya?
Gel dostum, gel gel. Şuraya atla. Şuraya atla.
Aa, Behzat da kaydı düştü.
Behzat ne yapıyorsun dostum?
<laughs>
Zıplasana oradayken. Bak gel. Şuradayken zıpla dostum, zıpla.
Zıpla.
Hah. Behzat gel, şurada da zıpla.
Zıpla.
Aferin sana ya.
Evet.
Sen Behzat'sın.
Tamam.
Kocaman Behzat komisersin.
Aynen, sen buradan gidersin artık.
<laughs>
Bizim yardımımıza gerek yok. Hadi Ekrem'in öğrencilerinden kim kaldı?
Bir Behzat kaldı. Behzat içeride ama biri geliyor. Hemen saklanması lazım. Dolabın arkasında böyle güzel bence.
Hayır, sığmıyor.
Hayır.
Ay geliyorlar.
Ben yokum. Hayır ya, şunun yerine geçebilecek mi acaba? Hayır olmuyor. Kolları falan aynı mı yapacağız? Aç kolu.
Aç kolları, şunu da at yukarıya. Ya bir gider misin?
Bir dakika, kol aynı oldu. Tamam, saklandık canlar. Aynı arkasına geçip saklandık. Kollarımızı aynı yaptık, fark edemediler.
Ya işte biz böyleyiz. Benden çok havalı bir şövalye olurdu.
Diyor Behzat. Behzat bu odada gizli bir şey sakladıklarını düşünüyor. Bak burada puzzle var.
Evet, puzzle'ın parçasını bulacağız.
Parçasını buldum.
Yanlış yere koydum.
Burası sağ alt. Başka nerede olabilir? Şeyin arasında. Güzel.
Evet.
İşte başka?
Kırdık, onun içinde çıktı.
Kavanozun arasına koymuşlar. Gizli kapıyı açtık canlar.
Ya siz bizi yanıltacağınızı mı sandınız?
Açıl susam açıl diyor Behzat.
Evet.
<laughs>
Olamaz, çılgın Sedat ve Drakula bir odada ve Metin'i yakalamışlar.
Çılgın Sedat gitti sanırım. Drakula kaldı.
Evet.
Bu nasıl? Bir dakika, bir şey var burada.
Ne yapacağız? Ne vereceğiz?
Kağıtlar var. Kağıtlarla... Hayır, bir şey yapamadık.
Ay kime vereceğiz? O kağıtlarla ipi kesebiliyor muyuz? Cıs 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 cıs.
Kesemedim. Ben denedim ama kesemedim canlar. Başka bir şey yapacağız sanırım. Şu an bulamadım.
Aynen. Ne yapacağız? Aa, ayaklarımız çıktı.
Drakula'yı o kadar çatılardan filan atladık canlar. Ayaklarımız koktu birazcık. Olur yani.
Beni kurtardığın için teşekkürler Bay.
Bilemiyor Metin. Sohbet etmek için zamanımız yok. Hadi Sedat'ı yakalayalım diyor Behzat. Daha yeni tanışıyorlar.
Evet.
Behzat'la Sedat'ın ilk sahnesi canlar.
Evet. Burada buluşuyorlar ilk defa.
Sedat'ın değil, Behzat'la şeyin neydi onun adı?
Behzat'la
Unuttuk adını. Neydi? Ay şunun adı neydi?
Metin.
Metin, evet.
<laughs> Hatırladım.
Çılgın Sedat bir helikopterle kaçıyor. Yakalasın. Uç uç uç. Az zıplayacak bir dakika.
Ok ok ok.
Ok mu fırlatacağım?
Metin, Metin fırlat.
Metin fırlat. Ama gitmiyor ok oraya.
Fırlat fırlat.
Güzel güzel.
Hayır olmadı.
Hayır. Bak.
Avokadoların üstü.
Hayır ya. <laughs> Böyle.
Neyden vurdum biliyor musun? Ceketinden vurdum, fırlattım onu. Kafasına gelebilirdi.
Vay canına, süper kahraman gibi adam.
Diyor Metin.
<laughs>
<laughs> Behzat'ı beğendi bak. Sedat'ı durdurmanın bir yolunu bulmalıyız. Köpek balığı var. Zıpla köpek balığı. Ne yapacağız?
Hayır, köpek balığı nasıl zıplasın? O pervaneye takılırsa var ya.
İçeriye girmesi lazım. Kan geldi. Köpek balığı gelecek. Nereye atılacak?
Hop.
Köpek balığını yakalattım. Birazdan düşecek canlar. Sedat'ı yakalayacağız.
Sedat daha ne kadar kaçacaksın?
Diyor Behzat.
Metin gidip Behzat'a yardım etmeli ama hay aksi yüzme bilmiyor.
Okla gidebilir mi acaba? Ok da atamıyor. Bir dakika, şunlarla kendine bir şey mi yapacak? Hayır canlar, bir bunlar hareket ediyor.
Bir tek o bir şey oldu, dur.
Şapkası da hareket ediyor. Şapkasının üstüne binip gidecek. Ya Metin şov peşindesin dostum.
Ya yok artık ya. Bence de.
<laughs>
Metin'de bir gariplik var. İşte bu yüzden hep bu şapkayı takıyorum.
Diyor Metin. Köpek balığından kurtulmaları gerek. Behzat kaç. Köpek balığı geliyor. Hayır, ne yapacağım? Aa, balık var burada. Köpek balığı. Bir dakika şuna.
Şunu verelim.
Gel Metin'e.
Öbürüne öbürüne.
Şimdi Behzat'a git. Bunun kafasını mı karıştıracağız böyle? Şimdi Metin'e gel.
Ay nerede Sedat'a gitseydi ya.
Şimdi Behzat'a git. Sedat'ı yakalayamadık ama bir dakika kafa karıştı. Bak kafası karıştı. Ve böylelikle şaşırdı köpek balığı canlar.
Nereye gideceğini şaşırdı. Köpek balığı ile eğlenmenin de zevki bir başka. Simit?
Bilmiyorum, yanlış yazmışlar herhalde. Ben aslında kurt adamları tercih ederim diyor Metin. Bu büyük ihtimalle Behzat canlar.
Behzat evet.
Tüm bu kargaşadan başka bir deniz avcısı rahatsız oldu. Bir dakika, ok atacak bak Metin. Aynen. Çözdük.
Oo, eller.
Dön dostum, ellerini çevir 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 şöyle bak. Çırp çırp.
Aa, bu da vursun diye dönüyor canım.
Bu da vursun diye dönüyor resmen bence de. Kurtulduk. Üstüne binin.
Oo, şok.
<laughs>
Şu anda şok. Sırada ne var? Deniz canavarı mı?
Diyor Behzat. Endişelenme, onların soyu tükenmiş durumda.
Bu da Metin.
İnşallah gelmez. Karaya çıkmanın bir yolunu bulmaları gerek. Bak bunlar kürek gibi kullanacaklar bence.
He, hadi.
Hadi dostum git.
Çek.
Sen de git. Sen de git.
Heh.
Sen de <laughs> gidiyorlar yavaş yavaş.
Harika oldu bu bölüm.
Ben ikisini beğendim canlar. Bir arada çok eğlenceliler.
Yüzmeyi öğrensen her şey daha kolay olabilirdi.
Diyor Behzat ama bu daha eğlenceli.
Diyor Metin.
<laughs> Evet canlar.
<laughs> Sedat'ın izini sürmek için Drakula'nın gece kulübüne sızmalılar.
Ay, ay geliyorlar. Geliyorlar, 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 geliyorlar.
Kaç, kaç.
Ben adamları götürüyorum. Sen gir Behzat. Gir, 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 gir. Çok güzel kulübe girdik canlar.
Woo! Bunlar da şey. Yanlış mahalleye geldin Metin. Şok.
Çok kızgın bir vampir diyor bunu.
Evet.
<laughs> Behzat kimse fark etmeden ilerlemeli. Kafasına bunu geçirse.
Hadi.
Bir dakika bak bu tarafa bakıyor. Kafayı çevir. Koş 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 koş.
Dur. Ayağa kalktın.
Koş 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 koş.
Koş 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 koş.
Aha kafasına vurdu.
Kafasına vurdu.
<chuckles>
<laughs> Bu Behzat mükemmel. Gerçekten Behzat filmindeki gibi.
Beni kimse fark etmeden Drakula'yı bulmalıyım.
Diyor Behzat canlar. Bir dakika kaç.
Aa şunun şeyini.
Şurayı açmam lazım. Açtım.
Evet.
Oh. Abi bir dakika, aynı zamanda bunlar düştükten sonra vuracağım bunları. Düş dostum, bak vuruyorum bunları. Gördün mü üstünden geçerek?
Ya var ya bunlar şey oluyorlar.
Mükemmel ilerledik canlar. Toplamda 20 seviye vardı. 18'i de geçtik. Normalde yarasalara asla zarar vermem. Ama vampirlerse sertçe tokatlarım diyor Metin.
Evet evet yani artık.
<laughs>
Behzat Drakula'yı buldu ama dizüstü bilgisayarına ulaşması gerek.
Bu kanları mı içecek? Ve WC var burada, tuvalete gidecek. İç hepsini, iç hepsini. Git dostum gel.
<chuckles>
Gelsene Behzat, gelsene. Hayır gelmiyor.
Çık çık.
Geri çıktı.
Biraz daha, biraz daha.
Hepsini iç, hepsini iç. Hayır içmiyor. Bunu ne yapacağız?
İkişer ikişer geliyor.
Önünü çekecekmişim. Önüne çektiğim zaman artık WC'ye sıkıştı. Behzat direkt açacak.
Çıkamaz. Hey bu yaptığın şaka hiç komik değil Vladimir.
Diyor Dracula. <laughs> Behzat Dracula'nın dizüstü bilgisayarın şifresini hemen çözmeli. Bak bunu daha önce görmüştük. Bu doğru. Şunu çevir. Dostum çevirsene şunu. Hayır bir dakika, emin değilim. Şöyle olacak canlar. Bu da böyle. Sanırım şu şekilde, doğru mu? Hayır.
Hayır.
Bu. Bunları da çevireceğim. Aynen oldu canlar. Güzel.
Evet tam şimdi oldu.
Yeşile döndü. Dracula'nın dizüstü bilgisayarına girdik. Behzat dosyalara göz atınca Dracula ile Sedat'ın karanlık lordu geri getirmek için birlikte çalıştıklarını öğrendi. Bu hikaye Behzat ve Metin'in ikinci macerasında devam edecek.
Aa.
Yeni bölümler çok yakında.
Ya keşke olsaydı.
Gelecek, devamı gelecek canlar. Güzel bir beğeni atmayı, kanala da abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.